Kıymanın kilosu 150, sorma ya. Gerçekten öyle maalesef. Balanslı mı kullanacağım? Kullanayım mı orada? Neyse bunu yapalım. Ama hastalık havası yemin ediyorum. Günde 10 yumurta bu arada fazla ya. Öyle söyleyeyim sana. Günde 10 yumurta ne oğlum? Ne yapıyorsun? Yarışmaya mı hazırlanıyorsun? Yarışmaya hazırlanıyorsan ye. Kas için gerekli olan amino asit değeri az yani o besinlerde. Ama yenir mi? Yenir. Tabii ki. Kötü değil. Zaten bakliyat yiyeceksin ya. Yemek zorundasın ya. Bakliyatsız olmaz. Bana peki bu arkadaş seviye 3 açma ihtimali var mı bunun? Bence var gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. 7 fake diyecektim. Yemedi fake'i. Fake'i biz yedik galiba. Allah kahretsin. Orada bir palet daha olsaydı güzeldi ya. Zeynep kim burada ya? Claudette. Mortal Kombat 85 GB ve üstü olabilir. 110, 120, 85, 120 arası galiba. Toksik insanlar mı ya? Sıkıntı yok ya. Ben toksik savarım. Bana kimse toksiklik yapamaz. <clears throat> Adam ölecek bu arada. Adam öldü ya.
Zeynep onu kurtarabilir mi zamanında? Kurtaramaz gibi. Bence yaptı Zeynep onu ya. Aldı vallahi aldı. Helal sana Fadik. Son saniyeden aldı. Bu maskeli tarafından mı? Olabilir. Şu an mücadele... Ah be, aciz durum etkisi varmış. İnfilak koymuş. Omega'nı yapa dursun. Ben diğer jeni arayayım. Jen nerede abi? Bu ortada yoksa. Şurada yok değil mi jeneratör? İçeride. Yok, orada jeneratör yok diye hatırlıyorum. Şurada bir tane tekli vardı. O spawn olmamış. Şu Fadi'yi kurtaralım. Hemen yapalım. Oğlum bizim ilk başladığımız jen değil miydi bu? Allah kahretsin. İlk başladığımız jendi bu ya. Bunu bitirememişiz ya biz. Arkadaşlar Lipton'un bir tane çay lattesine. Bu arada reklam değil bu, haberiniz olsun. Sponsor falan değil. Lipton'un çay latte böyle pakette üçü bir arada gibi. Çok güzel tadı. O kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Muhakkak deneyin. Sütle deneyin. Bakayım buraya mı geliyor? Allah'a geliyor. Bana gelin, bana geliyor. Ben burada en mantıklı olarak nereye kaçabilirim? Şu kırıktan kendimi atsam aşağıya. Şu paleti kapayıp önce bir kilitlesem şunu şurada. Bundan fırlasam. İleri doğru gitsem. Brutalı var bu arada bunun. Tamam. Bak nasıl atlattım. Easy. Lipton, Lipton. Aciz durum etkisi yine patlayacak galiba bu ya. Ulan bitiremedik bir jeni ya. Üzdü. Kim düştü? Aa, son asılışım şu an. Lipton. Çay latte. Deneyin. Ah be kral. Şimdi son bir jen kaldı değil mi? Oğlum daha güçlü paletler duruyor ya.
Zeynep'le yukarıda chase'de galiba. Elif hoş geldin. Ya çok uzadı oyun ya. Aşırı uzadı ya. Oo, Zeynep chase'de yukarıda. Biraz daha tutarsa var ya yapabiliriz de. Ne kadar tutabilir ki? Samet hoş geldin. Aa, Zeynep değilmiş o yukarıda. Ondan sonra asılışı. Arkadaşlar Mortal Kombat alın bu arada. Mortal Kombat kesin alın. 25 liraya düşmüş. Sessiz. Sessiz. Allah kahretmesin. Zeynep kaç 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 sen kaç. Panik. Öldük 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 öldük. Arkadaşlar öldük galiba. Bir sapık tarafından kovalanıyorum arkadaşlar. Oğlum bu adam 50 kere nasıl seviye 3'e geçti ya? Adam bir oyunda rekor kırdı la. Bu arada Zeynep o kapıyı açtıysa kaçarım. Kan kesiciyle. Açtı mı acaba? Allah. Aç aç aç, geliyorum geliyorum geliyorum. Aç aç aç. Allah kahretsin.
Ben uzağa götüreyim de onu şuraya. Onda Unbreakable var çünkü. Açtı kaçtı mı? Kaçtı kaçtı kaçtı. Zeynep var ya sen az fena değilsin ha. Hop ben de kapaktan kaçtım. Ne? <laughs> Kolaydı baby. Unbreakable olduğunu biliyorum ya. Bu arada. Unbreakable olduğunu biliyordum onda. Evet, kolaydı. Stalker. Diss attı sana. Hydra. Hadi bakalım. Hadi sansürlüyor ya. Güzeldi. <clears throat> Yıkılmaz her zaman lazım ya. Yıkılmaz hayat kurtarır her zaman.